Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere BİTOASİS T R'den nasıl yüz yirmi T L ve daha fazlasını kazanabilirsiniz, bunu göstereceğim. Biliyorsunuz ki BİTOASİS T R bu tarz airdropları oldukça fazla bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Yani rakamlar değişse de airdrop'un mantığı hep aynı oluyor. Şimdi o airdrop'un öncelikle size şartlarından bahsedeyim. Daha sonra kayıt kısmından, K Y C kısmından, para yatırma kısmından bahsedeceğim. Para yatırma, para çekme kısmından bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle şöyle göstereyim. Arkadaşlar aşağıda görüyorsunuz. Yani L bir, L iki, L üç diye üçe ayırmışlar. iki yüz T L ve yedi yüz elli T L arasında bir para yatırırsanız ve al sat işlemi yaparsanız arkadaşlar kırk T L size para veriyorlar. Toplamda eğer bin beş yüz T L yatırırsanız, yani bin beş yüz yirmi T L yatırdınız diyelim. Size toplamda yüz yirmi T L veriyorlar arkadaşlar. Ve bu yüz yirmi T L yani yatırdığımızda al sat işlemi yaptığımız anda hesabımıza yansıyor arkadaşlar. Ee, onu da göstereceğim. Şimdi kayıt kısmından başlayayım. Daha sonra oralara da geleceğiz arkadaşlar. Nasıl olduğunu göstereceğim. Nasıl çekildiğini göstereceğim. Şimdi açıklama kısmına bırakacağım linke tıklayarak bu ekrana geleceksiniz arkadaşlar. Burada adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. E-postanızı yazıyorsunuz. Mutlaka e-postanızı kullandığınız bir e-posta yazın arkadaşlar. Çünkü onaylama kodu falan geliyor para çekerken. İki kere de parolayı giriyorsunuz ve şuradaki kutucuğu işaretleyerek kaydoluyorsunuz. Arkadaşlar kayıt olup giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle bir ekran gelecek. İlk yapmamız gereken şey K Y C doğrulama. E, sağ alt tarafta gördüğünüz gibi doğrulama yazıyor arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Bizden istenilen bilgileri buraya veriyoruz. Yani ortalama iki üç saatte bizim K Y C'miz onaylanıyor arkadaşlar. Yani daha fazla da sürebiliyor tabii ki sistemin yoğunluğuna göre. Diyelim ki K Y C işlemimiz onaylandı. Biz daha sonra ne kadar para kazanmak istiyoruz? Bunu, e, öncelikle hesabını yapmamız gerekiyor. Örnek veriyorum, diyelim ki yüz yirmi T L kazanmak istiyoruz. Arkadaşlar hesaplar kısmına geliyoruz. Para yatır diyoruz. Daha sonra buraya işte bin beş yüz bir T L yatırmamız gerekiyor yüz yirmi T L kazanmak için. bin beş yüz yirmi T L yazıyoruz ve banka transferi diyoruz. Daha sonra para yatır diyoruz arkadaşlar. Kabul ediyorum diyoruz. Karşımıza böyle bir yer geliyor. Arkadaşlar sizler ilk defa para yatıracağınız için, ilk defa kayıt olduğunuz için sizlere böyle bir ekran gelmeyecek. Ben daha önce bana gelen ekranı size göstermek için S S aldım. Arkadaşlar burası çok önemli. Burayı mutlaka iyi bir şekilde dinleyin. Ama dinlemeden önce arkadaşlar şu an videoyu duraklatıp bir iki saniye videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Yani arkadaşlar bunları yaparsak çok mutlu olurum. Şimdi e, gerçekten burası çok önemli arkadaşlar. Dediğim gibi burayı çok iyi bir şekilde dinleyin. Can kulağıyla dinleyin arkadaşlar. Bakın burada e, sistemin algoritması, saçma algoritmasından dolayı bazı şeyleri algılamıyor arkadaşlar. Buradaki yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, burada yazacağımız her şeyi büyük harflerle yazmak. Bizden gördüğünüz gibi banka adı, I B A N, işte şube adı, adres, hesap sahibinin adını istiyor arkadaşlar. Buradaki her şeyi dediğim gibi büyük harflerle yazmamız gerekiyor. Mesela banka adı Ziraat Bankası olarak yazacağız ama E, ziraatın i'si olmayacak. Yani i, ü, ö, yumuşak g, ondan sonra noktalama işaretleri, işte e, sayısal rakamlar. Bunların hiçbiri olmayacak arkadaşlar. Sadece e, Ziraat Bankası yazıyor ya. Mesela ben hatta şurada böyle bir örnek göstereyim diye. Bakın şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Ziraat Bankası diye yazmışım. Bunların hepsini de büyük harflerle yazmışım. Yani dediğim gibi I, Ü, I, Ü, <laughs> Ö, yumuşak G olmayacak arkadaşlar. Hepsi büyük harflerle olacak. Noktalama işaretleri olmayacak. Bunlara çok dikkat edin. Örnek veriyorum, bizde yukarıda ne istemiş? Adres demiş. Mesela bu adres ne arkadaşlar? Şube adresi. Ee, mesela benimki neymiş? Semerciler Saraybosna Caddesi. Siz sadece şeyi yazacaksınız arkadaşlar. Semerciler Saraybosna Caddesi. Tabii ki bunlar hani belirlenen kurallara göre yazılacak. Ee, daha sonra nereye bağlıysa örnek veriyorum Kızılay Ankara. Buraya bağlıysa oraya da Kızılay Ankara yazacaksınız. Dediğim gibi slash slash kesinlikle koymayın. Kızılay yazın, boşluk bırakın, Ankara yazın. Örnek veriyorum, bunu yazın. Mesela şube adı. Arkadaşlar şeye girdiğiniz zaman, mobil bankacılığa girdiğiniz zaman şube adı orada yazar zaten. Örnek veriyorum Sakarya şubesi ise Sakarya şubesinde şu şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok basit. Yani bunları bu şekilde yazacaksınız. Dediğim gibi noktalama işaretlerine falan çok dikkat edin. Banka bilgilerini kaydettikten sonra dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Bakın buradakileri çok dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Buradaki bilgileri alıp örnek veriyorum alıcı adı soyadı yazıyor değil mi arkadaşlar? Burada Bot Bilgi Teknolojileri Anonim Şirketi yazıyoruz oraya. Yani açıklama kısmına işte transfer referans numarası falan var. Bunları yazıyoruz. Daha sonra arkadaşlar gönderdiğimize dair dekontu S S'ini alıp şuraya transfer belgesi ekle kısmına ekliyoruz. Ekledikten sonra e, işlemlerimiz onaylanıyor arkadaşlar. Onaylandıktan iki üç saat sonra, maksimum iki üç saat sonra para genellikle yatıyor arkadaşlar. Yattıktan sonra yapmamız gereken tek işlem şu. Ya ondan sonra tek işlem zaten çok kısa sürüyor. Yani on dakikada falan yüz yirmi T L'yi kazanıyoruz. Bunu da söyleyeyim. Ayrıca bunu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, örnek veriyorum, siz yüz yirmi T L kazandınız ya. Size referans olan kişiye de yüz yirmi T L kazandırmış oluyorsunuz. Hangi işlemi yaparsanız o derecede o kişi de o, o şekilde kazanıyor. Örnek veriyorum. Bence şöyle şu şekilde yapın. Ya ben öyle yaptım. Ee, ben kendim kayıt oldum arkadaşlar. Daha sonra çevremdeki arkadaşlarıma yaptım. Onlar hani onlara referans olduğum için onların ücretleri de bana geldi. Onların yatırımlarını da ben karşıladım. Bu şekilde bir şey yaptım. Sizler de eğer hani yap- yapmak isterseniz yaparsınız. Ee, sonra alsat kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Paramız yattı diyelim. bin beş yüz on liramız şu an hesapta var diyelim. Ben daha önce yaptığım için şu an tam olarak gösteremiyorum. Alsat kısmına geliyoruz. Bu arada arkadaşlar burada gösterdiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söylemiş olalım. Yani sadece tanıtım amacıyla gösteriyorum. Eğer yapmak isterseniz yaparsınız, yapmak istemezseniz de yapmazsınız. Ee, onu da söylemiş olalım, unutmayalım. Arkadaşlar buradaki işlemi X R P alarak yapacağız. Neden X R P alıyoruz? Çünkü fee ücreti en düşük olan X R P. Şurada görüyoruz. Örnek veriyorum, kaç paramız var? Ee, bin, bin iki, şey, bin beş yüz yirmi T L'miz var diyelim arkadaşlar. Şuradan al yapacağız. Al yaptıktan sonra direkt olarak hızlı bir şekilde alıyor. Yani böyle üç saniye beş saniye bekliyorsunuz, alıyor. Aldıktan sonra şu hesaplar kısmına geliyorsunuz. Hesaplar kısmına geldiğinizde direkt olarak yüz yirmi T L'niz hesapta oluyor arkadaşlar. Bakın al yaptıktan sonra kesinlikle satmayın. Çünkü parayı X R P olarak çekeceğiz. Onu da anlatacağım şimdi. Şimdi size yüz yirmi T L geldi ya arkadaşlar buradan. yüz yirmi T L'de geleceğiz. Tekrar buraya X R P T R'yi diyeceğiz. yüz yirmi T L'likte T R'yi şey X R P alacağız. Onu da kendi hesabımıza göndereceğiz. Peki gönderme işlemini nasıl yapacağız arkadaşlar? Diyelim ki para çek diyeceğiz. Para çeki tıklayacağız arkadaşlar. Daha sonra şuradan Binance'a geleceğiz. Binance'ımız varsa Binance, başka e, borsamız varsa başka borsayla yapacağız. Neden bunu X R P ile falan çekiyoruz? Çünkü arkadaşlar banka işlemleri biraz daha uzun sürüyor. Yani borsalarda. Örnek veriyorum, biz para yatırma işlemi iki üç saat sürecek. Ama biz çekim işlemlerinde maksimum yirmi dakika falan harcayacağız. Yani yirmi dakika sonra paramız elimizde olacak. Bunu da söyleyelim. Geldik yatırma işlemine. Bakın burayı dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. X R P'ye tıkladık. Ripple dedik. Daha sonra şu aşağıdaki yatırım adresini kopyalıyoruz. Kopyaladık. Geldik buraya kripto para adresini girin dedik. Gönderecek tutarı da şurada yazıyor arkadaşlar. Burada maksimumu seçiyoruz. Ben de şu an olmadığı için gösteremiyorum. X R P etiketi diyor. Bakın bunu yanlış girmeyin arkadaşlar. Bu çok önemli. Şuradan X R P etiketini de kopyaladık. Geldik buraya girdik. Daha sonra X R P'yi çek dedik. Çok çok küçük bir ücret kesiyor bizden. Bu ücret de öyle çok büyük bir ücret değil. Hani mesela yüz yirmi T L kazanıyorsak biz burada yüz on beş T L falan gibi bir kazancımız oluyor. Net karımız oluyor yani arkadaşlar. X R P'yi çek dedik. İşlemlerimiz bu kadar. İsterseniz gelirsiniz arkadaşlar. Şurada invite dersiniz. Buradan işte adresinizi kopyalarsınız. Arkadaşlarınıza gönderirsiniz. Aynı işlemleri onlara da yaparsınız ve bu şekilde sizler de para kazanabilirsiniz. Ama unutmayın yirmi sekiz Temmuz'da kampanya bitiyor. Bunu da söyleyelim. Herhangi bir havuzu yok arkadaşlar. Çünkü BİTOASİS T R bu şekilde çok büyük kampanyalar yapıyor. Dediğim gibi hani güvenilir bir borsa. Ben daha önce birçok kez para çektim ve büyük YouTuber'lar falan da çekmiştir yani. Ee, dediğim gibi arkadaşlar hani yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bayağı karlı bir borsa. Bu aralar hani borsalar zaten hani, e, sizleri çağırmak için, sizleri daha çok bu işlere sokmak için böyle şeyler yapabiliyorlar. Ayrıca hani bedavadan para kazanıyorsunuz yani. Bunu da söyleyelim. F T X T R'yi belki bilirsiniz. O tarzda bir işlem. E, ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz dediğim gibi. E, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Ayrıca sorunuz olursa lütfen bakın Telegram'dan yazın arkadaşlar. Bakın açıklama kısmına Telegram'ımızın sohbet grubunu, şey sohbet linkini, e, ve kanal linkini bırakıyorum.
Sohbet grubuna katıldınız diyelim. Buraya hiçbir şey bilmiyorsanız bile admin yazın. Admin bana yazar mısınız yazın. Yeterli arkadaşlar. Ben size yazarım. Hani yardıma ihtiyacınız olduğu anda yazarım. Ama lütfen videoları dikkatli bir şekilde dinledikten sonra bana yazın. Çünkü birçok kişi bana yazıyor. Ee, ve gerçekten yardıma ihtiyacı olan kişilere yani yazmaktan mahrum kalıyorum bu şekilde. Ee, umarım beni anlamışsınızdır. Ee, inşallah bir sıkıntı olmamıştır. Ee, olduysa da zaten mutlaka bize Telegram üzerinden yazın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.